Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Girelim hassasiyet ayarlarına. İlk önce arkadaşlar bunu özelleştir yapıyoruz. Ayarları özelleştir yaptıktan sonra kamera hassasiyeti serbest bakış, kamera hassasiyeti karakter araç kullanma diyor. O 100 arkadaşlar. Ondan sonra sağ tarafta kamera hassasiyeti paraşütle atlama. O da 100. Aşağı indiğimizde kamera hassasiyeti dürbünsüz. 100'e çekiyoruz. 100'e ayarlıyoruz yani. Ondan sonra sağ tarafta lazer holografik nişangah nişan yardımcıları 20, 2x dürbün 30, 3x dürbünümüz 21, 4x dürbün VSS 14, 6x dürbün 12, 8x dürbün 10 arkadaşlar. Aşağı inelim. <clears throat> Ateş etme animasyon hassasiyeti dürbünsüz diyor. Onu 100'e ayarlıyoruz. Ondan sonra sağ tarafta lazer holografik nişangah nişan yardımcıları 50 arkadaşlar. 2x dürbünümüz 30, 3x dürbünümüz 22, 8x pardon 4x dürbün VSS 14, 6x dürbünümüz 12, 8x dürbünümüz yine aynı şekilde 10 arkadaşlar. Ben jiroskop kullanıyorum arkadaşlar. Jiroskop ayarlarım full artı full. Ondan sonra 2x dürbün jiroskop ayarları için söylüyorum bunu. 2x dürbün 75, 3x dürbün 65, 4x dürbün VSS 55, 6x dürbün 45, 8x dürbünüm 40 arkadaşlar. Arkadaşlar bu ayarlarım, yani bu az önceki gösterdiğim ayarlar jiroskop olsa da olmasa da yine aynı şekilde ayarlanır arkadaşlar. Yani değişen bir şey yok. Jiroskop olsa da güzel, olmasa da güzel.